E, P K K'nın hak ettiği tanıtımı ben yaptım.
Evet.
Evet.
Şu an çok iyi tanınıyor P K K.
Evet. Evet.
Pislik, kahpe ve kalleş.
Evet.
P K K.
Evet.
Bak herkes biliyor şu ezberden.
Evet.
Bilmiyorum şu şey müsaitse etiket de yapılabilir ama herhalde böyle bir şey etikete yanaşmazlar yani.
Sosyal medyada zaten birçok e, kişi de ben gördüm hocam sizin yaptığınız açıklamayı.
O çok önemli.
Evet.
Ya adam diyor ki P K K'nın açılımı ne diyor bilmiyor. Cehaletleri giderin, bilgisiz insan kalmasın. Bak pislik, kahpe, kalleş.
Evet.
P K K'nın açılımı budur. Eğer oluyorsa rica edelim bir etiket yapalım.
İnşallah.
P K K, pislik, kahpe ve kalleş.
Evet.
İstirham edelim. İngilizce de yapalım da millet anlasın yani. <laughs> Bilmiyorlar ya. Cehalet var Avrupa'da yani. Ne olduğunu bilemiyorlar.
Fistan'da kaçtıklarında siz söyleyince Devlet Bahçeli tekrarladı. Herkes tekrarladı.
Ya kardeşim bak kadın kılığına şaka yapıyorum sadece. Ya gerçekten öyle bir ispat ettim. Aa, herkes kanaatini getirdi. Ya var mı bildiğim ki söylüyorum kardeş. Müthiş karaktersizler. Bak korktular Kobani'yi.
Evet.
Amerika'nın arkasına sığındılar. Beni koru diye arkasına çöktüler. Amerikalı katiller kaçtı.
Evet.
Avrupalı katiller de kaçtı. Gariban peşmergeyi getirdiler. Onlar da kaçtı, gelip Türkiye'ye sığındı onlar da.
Evet.
Evet.
Adnan Bey, Batı basınında da e, Müslüman ülkelerin başına yani birçok yazıda İslamcı hükümetler olacağına diktatörler olsun diye bir e, söylüyorlar.
Evet.
Çözümü bunda buluyorlar açıkçası.
Ya diktatörler değil, bir tane diktatör istiyorlar. Abdullah Öcalan.
Evet.
Hepsini kazı diyorlar. Başa geç. Komünist diktatörlük kur, proletarya diktatörlüğü zaten bölgede müsait diyorlar.
Evet.
Evet.
İŞİD'i de kazı, işte şunu bunu da kazı. Sana silahsa silah, malzemesi kiralık katil de gönderelim diyorlar. Ne yapıyorsan yap. Evet. Şimdi bu etiketi rica edeyim, göreyim ben bir önce. Yani çünkü burada amaç genel kültürün artması.
Evet.
Ben birçok kişiye soruyorum ya P K K nedir? Bilmiyor ya.
Bilmiyorlar, evet.
Değil mi? Açılımı ne yap, ne yapma, amacını anlat. Genel kültürleri artsın ya. Evet. Ha, çok güzel. Güzel. Özellikle de Avrupalılara da o konuyu açıklayalım ki rahatlasınlar.
İnşallah.
Bu kadar. Yani genel kültür hayati bir konudur.
Evet.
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 İnşallah.
Abdullah Öcalan da şaşırmıştır kendine. Ya ben ne kadar kıymetliyim böyle ya. <laughs> Adam anlayamıyor ya, birçok hastalığı falan da var yani. Vay be, ben neymişim de haberim yokmuş diyor ya.
Evet.
Ya diyor sen müthiş bir yeteneksin ya diyorlar yani. Muazzam Orta Doğu için sen bir efsanesin sen diyor. Ona zaten başkan diye hitap ediyorlar.
Evet.
Yani zaten Türkiye'nin tamamını yutacağından emin bunlar. Yani bir tek ona da Yunanistan'ı falan da düşüyor. Hepsini alacağız diyor.
Evet.
Her yere devrim ihraç ederiz diyor. Komünizmin özelliği bak, devrim ihraç eder. Yani gelir mesela Kore bir devletin dibine geldi ya. Oradan sınırdan içeri girer. Önce propaganda yapıyor. Propaganda yaparken silahlı propaganda tabii çok önemli oluyor. Silah akışı sınırdan. Sonra çatışma, sonra çatışan güçlere destek.
Evet.
Şimdi bir devletin desteğiyle e, içteki kuvvetlerin saldırması çok kolay hale geliyor.
Evet.
Çünkü lojistik destek sağlıyor, para desteği sağlıyor, her türlü ihtiyacını karşılıyor. P K K'nın şu ana kadar hayatta kalmasının nedeni Suriye'nin desteklemesidir. Silah da verdi, para da verdi, bütün ihtiyaçlarını, yiyecek hepsini sağladı. Koruma da sağladı. Ama şu an başı derden düştüğü için koruyamıyor.
Evet.
Amerika'da koruyacak bölge biçimsiz geldi ona <laughs> o açıdan, yani koruma açısından. Delirdi, havadan bombalıyor. Dünyanın parasını harcadı ya. Yani Amerika'daki bütün işsizler, evsizler falan hepsine para ve imkan sağlayabilecekken o parayla, hatta Afrika'daki açları falan hepsini doyurabilirler.
Evet.
Sırf Kobane'yi bombalamak için akıl almaz bir masraf yaptı. Yani dünya açlarını doyururdu orada. Çünkü bombalar e, çok pahalıya mal oluyor. Bir tanesi bile çok çok pahalı.
Milyonlarca.
Elektro, elektronik donanımlar koyuyorlar, bilmem ne koyuyorlar falan feşmeken, bir de uçağın kalkması, gelmesi falan hepsi sorun.
Evet.
Evet.
Evet.